Muhabir arkadaşımız Merve Güneş zirveyi takip ediyor. Merve, kameralarımız İstanbul'da, söz sende.
Mustafa Üstanıl, belirttiğin gibi 30'dan fazla ülkeden 112 konuşmacı yer alıyor. Yalnızca konuşmacılar değil elbette. 3000 üzerinde de davetli. 2 gün boyunca Haliç Kongre Merkezi'nde yer alıyor olacak. Sabah saatlerinde İletişim Başkanı Profesör Doktor Fahrettin Altun'un açılış konuşması yapmasıyla aslında zirvenin açılışı startı verilmiş oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan aslında belirttiğin gibi bir video mesajla katıldılar zirveye. Aynı zamanda Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu da yine devletin önemli isimlerinden biriydi zirvede yer alan. Yalnızca onlarla sınırlı değil elbette. Hem dünya çapında önemli isimler, alanında uzman isimler ve gazeteciler, hükümet yetkilileri de yine zirve kapsamında konuşmacı olarak panellerde yer alıyor olacak. Neler konuşulacak peki? Özellikle kriz yönetimi, dijital medya, gerçek kontrolü, medya planlaması ve data analizi gibi konular masada yer alıyor olacak. Yalnızca stratejik iletişim değil, aynı zamanda kamu diplomasisi, dezenformasyon, manipülatif içerikler, ulusal markalama gibi konularda yine 2 gün boyunca zirvede konuşulacak önemli konu başlıkları arasında yer alıyor olacak. TRT için de özel bir panel gerçekleşecek. TRT'den önemli isimlerin katılacağını söyleyelim. Başta TRT Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı olmak üzere TRT Kanal Koordinatörleri yine zirve kapsamında konuşmacılar arasında yer alıyor olacak. Anadolu Ajansı Genel Müdürü Serdar Karagöz de yine kamu diplomasisi ve kamu yayıncılığı anlamında paylaşımlarda bulunacaklar. Fahrettin Altun'un sosyal medya alanında konuşması gerçekleşti. Özellikle bu konuya dikkat çekmişti. Yine manipülatif içerikler konusuna dikkat çekerek kamuoyuna önemli görevler düşüyor dedi. İsterseniz daha fazla detay için, öne çıkan başlıklar için Fahrettin Altun'un konuşmasının önemli kısımları gelsin ekrana.
Yeni iletişim araçlarının şekillendirdiği bu siber dünyada en büyük sorumluluklarından biri hiç kuşkusuz sosyal medya şirketlerine düşüyor. Küresel çapta faaliyet gösteren şirketlerden bahsediyorum elbette. Bu şirketlerin sistematik dezenformasyon kampanyaları ve manipülatif içerikler dolayısıyla sebep olduğu kültürel tahribata karşı sesimizi yükseltmeliyiz. Ne yazık ki bu şirketler kendilerinden menkul bir dokunulmazlık zırhından faydalanıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu daha adil bir dünya prensibinin önemli boyutlarından biri de ulus aşırı şirketlerin kalkıştığı siyaset mühendisliği çalışmaları ve siber dünyanın yol açtığı güvenlik krizinin ülkelerin ortak çabasıyla ortadan kalkmasıdır. Nasıl ki dünya 5'ten büyükse, siber dünyamızda 3-5 sosyal medya baronundan daha büyüktür.